Bir madeni para ard arda on kez atılmış ve üst üste dört kez yazı, altı kez tura gelmiş. Bu para on birinci kez atıldığında yazı gelmesinin deneysel olasılığı teorik olasılığının kaç katıdır? Teorik olasılığı hesaplamak gayet kolay. Çünkü bir para atıldığında iki tane durum söz konusu. Biri yazı, biri tura. Dolayısıyla yazı gelme ihtimali teorik olarak bir bölü iki. Şimdi deneysel olarak nasıl hesaplayacağız? Deneysel olarak da toplam deney, deney sayısını paydaya yazacağız. Toplam on deney yapılmış. Peki kaç defa yazı gelmiş? dört kere yazı gelmiş. O zaman yazı gelme ihtimali onda dört. Evet, ikisini de bulduk. Şimdi bizden istediği ne? Deneysel e, olasılık teorik olasılığın kaç katıdır? Teorik olasılığın kaç katı, x katı diyelim, deneysel olasılığa eşittir. Bunu sadeleştirelim. iki bölü beş ve x'i yalnız bırakmak için her iki tarafı bir bölü ikiye bölelim. Birinci kesiri aynı alıp ikinci kesiri ters çevirip çarparsak cevabımız dört bölü beş olmalı. Aynı anda iki raptiye atma deneyi iki bin iki yüz yirmi iki kez tekrar edilmiş. yetmiş yedi tanesinde her iki raptiye de geniş tabanı üzerine düşmüş. üç yüz kırk bir tanesinde ise biri geniş tabanı üzerine, biri yan yüzey üzerine düşmüş. Ee, geri kalanlarda da ikisi de yan yüzey üzerine düşmüş. Bizden istediği ne? Her iki raptiyenin de yan yüzü üzerine düşmüş olmasının deneysel olasılığı. Öyleyse toplam durum sayısı, toplam deney sayısı paydaya yazılır. iki bin iki yüz yirmi iki. Ee, her ikisinde yan yüzey üzerine düştüğü durum sayısını hesaplamak için de üç yüz kırk bir ile yetmiş yediyi toplarız. üç yüz kırk bir artı yetmiş yedi dört yüz on sekiz. Bunu da iki bin iki yüz yirmi ikiden çıkartırız. iki bin iki yüz yirmi ikiden dört yüz on sekizi çıkartırız. Şurayı yanlış yazdım. iki bin iki yüz yirmi iki olacaktı. on ikiden sekiz çıktı. Kaldı dört. Burası sıfır. Burada ise on ikiden dört çıktı. sekiz. Burada ise bir kaldı. bin sekiz yüz dört. Önce iki ile sadeleştirirsek dokuz yüz ikiye bin yüz on bir olur. Sonra on bire bölersek sekiz tane on bir seksen sekiz, seksen iki yaptı. Bunu on bire bölersek bir sıfır bir, yüz bir yaptı. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, bir madeni para ard arda beş kez atılıyor. Normalde tüm durum sayısının iki üzeri beş otuz iki olması gerekiyor. Fakat ikinci atışta yazı geldi bilindiğine göre dediği için tüm durum sayısını tekrar hesaplamamız gerekiyor. Çünkü bu bir koşullu olasılık sorusu. bir, iki, üç, dört, beş tane para var. Fakat bunun kesinlikle yazı geldiği biliniyor. O yüzden burada bir durum söz konusu. Fakat diğerlerinde yine iki tane durum söz konusu.
Hepsini çarparsak toplam on altı tane durum söz konusu. Peki ikinci atışta yazı geldi biline göre en az bir kez tura gelmiş olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Bu on altı durumdan bir tanesinde arkadaşlar hepsi birden yazı gelecek. Geriye kalan on beş tanesinde ise o zaman ne olacaktır? En az bir tane tura gelmiş olacaktır. Cevabımız on beş bölü on altı yani E seçeneği olmalı. sekiz kişiden doğdukları günü bir kağıda yazmaları isteniyor. Ama bunları gün olarak, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar sadece gün olarak yazmaları isteniyor. Kağıda bakıldığında en az iki kişinin aynı günü yazmış olma olasılığı kaçtır denmiş. Şimdi hepsi hadi farklı gibi düşünsek. Birinci kişi pazartesi yazmış olsun, ikinci kişi salı yazmış olsun, üçüncü kişi çarşamba, hepsi farklı gibi düşünüyoruz. Dördüncü kişi perşembe, beşinci kişi cuma, altıncı kişi cumartesi ve yedinci kişi pazarı yazmış olsa, yani bunlar yedi kişi olsa kesinlikle hepsi farklı olabilir ama sekizinci bir kişi olduğu için mutlaka bu günlerden birini yazacak. E bu günlerden birini yazınca ne olacak? En az iki kişinin aynı günü yazmış olması gerçekleşecek. Dolayısıyla bu bir kesin olay. Yani sekiz kişi varsa en az iki kişi aynı günü yazmak zorunda. Sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek oluşturulan bir sayının sekiz basamaklı olma olasılığı kaçtır? Öyleyse biz paydaya buradaki rakamları yer değiştirerek toplam kaç sayı yazabiliriz? Onu bularak başlayalım. Tabi burada sekiz basamaklı olma zorunluluğu yok. Öyleyse bunları kaç farklı şekilde yer değiştirerek yeni sayılar oluşturabiliriz? Tekrar permütasyonla bulacağız. Burada kaç tane sayı var? sekiz tane. Hepsi farklı olsa sekiz faktöriyel kadar farklı dizilir. Fakat üç tane beş aynı olduğu için üç faktöriyele, iki tane sıfır aynı olduğu için iki faktöriyele, üç tane dört aynı olduğu için üç faktöriyele bölerek yazılabilecek, yani bu sayıların yer değiştirerek oluşturabileceği tüm sayıları bulduk. Fakat sıfırlar da başa geleceği için bunun içerisinde hepsi sekiz basamaklı değil. Tüm sayılar bu. Şimdi gelelim sekiz basamaklı kaç sayı var onu bulalım. sekiz basamaklı sayıları bulurken sıfırlar başa gelmeyecek. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamak gibi düşünelim. Hepsinin birbirinden farklı olduğunu düşünelim. Tekrar permütasyonla yapacağım. Hepsi birbirinden farklıysa <clears throat> buraya şu gelemeyeceği için, bu da gelemeyeceği için bu iş altı farklı şekilde yapılır. Ama geriye kalan basamaklarda hepsi birbirinden, hepsinin gelebileceği için yedi faktöriyel diyebilirim. Öyleyse altı çarpı yedi faktöriyel diyorum. Sonra tekrar edenlere yine bölüyorum. üç tane beş var. iki tane sıfır var. üç tane dört var. Sonra üç tane dört olduğu için şuranın üç faktöriyel olması lazım. Bu paydalar zaten gidecek. Öyleyse altı çarpı yedi faktöriyel. Paydamızı da sekiz çarpı yedi faktöriyel diye yazarsak yedi faktöriyel de gidecek. Cevabımız üç bölü dört yani D seçeneği olacak.
Bir kutuda bir tane hilesiz ve bir tane iki, ta-, iki turalı madeni para vardır. Yani hileli bir para var, bir de hilesiz bir para var. Hileli olan zaten iki yüzeyinde de tura varmış. Yani attığımızda hep tura gelecek. Bir de hilesiz parayı zaten biliyorsunuz, yazı ve tura var yüzeylerinde. Kutudan rastgele seçilen bir para atılıyor. Eğer para tura gelirse aynı para tekrar atılıyor. Yazı gelirse diğer para atılıyormuş. Buna göre ikinci atışta tura gelme olasılığı kaçtır? Şimdi burada kutudan önce rastgele bir tane parayı seçeceğiz. Mesela hileli para gelme ihtimalini düşünelim. Hileli para gelme ihtimali bir bölü iki. Sonra hileli parayı attık. Parayı attıktan sonra e, tura gelirse diyor. E, zaten para mutlaka tura gelecek. İki yüzeyinde tura olduğu için. Attığımızda tura gelme ihtimali bir. Sonra tekrar attığımızda aynı parayı tekrar atıyormuşuz tura geldiği zaman. Tura gelme ihtimali yine bir. Geçelim o zaman hilesiz paranın geldiğini düşünelim. Hilesiz parayı seçme ihtimalimiz bir bölü iki. Sonra hilesiz parayı seçtikten sonra o parayı atacağız. Ya yazı gelecek ya tura gelecek. İkisi durumu da ayrı ayrı düşüneceğiz. Önce yazı gelme ihtimalini düşünelim. Eğer yazı gelirse yazı gelme ihtimali bir bölü iki. O parayı tekrar atıyoruz değil mi? Yazı gelirse diğer, bir dakika, yazı gelirse diğer para atılıyor, pardon. Yazı gelirse hile, hileli parayı atacakmışız. Onun tura gelme ihtimali bir. Ee, tekrar hilesiz parayı seçtik. bir bölü iki. Hilesiz paradan bu defa hani şuranın hilesiz paradan sonra yazı gelmişti. Sonra tura seçtik. Şimdi hilesiz paranın tura gelme ihtimali bir bölü iki. Hilesiz para tura gelirse aynı parayı tekrar atıyoruz ya, tura gelme ihtimali bizden istediği için tekrar tura gelme ihtimali bir bölü iki. Bunların hepsini toplayacağız. bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz. Bunu dört ile genişletelim. Bunu iki ile genişletelim. dört, altı, yedi bölü sekiz olmalı cevabımız. Şimdi şekilde kaç tane madeni para var? altı tane. Bu altı tane madeni para arka arkaya atıldığında elde edilen yazı durumlarının sayısının tura durumlarının sayısından fazla olma olasılığı kaçtır? Şimdi altı tane para atılırsa arkadaşlar toplam durum sayısı iki üzeri altı, altmış dört tane durum söz konusu. Peki bu altmış dört tane durumdan e, yazı ve tura sayısı eşit olanları bulalım. Yani üçünün yazı, üçünün tura olduğu kaç durum var? Bunu bulalım. Çünkü burada yazı ve tura sayıları eşit. Bunu tekrarlı permütasyondan bulabiliriz. altı harf birbirinden farklıysa altı faktöriyel ama üçü aynı olduğu için üç faktöriyele böl. Bir de diğer üçü aynı olduğu için üç faktöriyele böl. altı çarpı beş çarpı dört üç faktöriyeller gitti. Bir tane üç faktöriyel kaldı. Buradan yirmi çıktı. Demek ki altmış dört tane durumdan yirmi tanesinde E, yazı ve tura sayıları eşit. O zaman otuz pardon kırk dört tanesinde yazı ve say-, e, tura durumları farklı. Bunu da ikiye bölersek yarısında arkadaşlar, yani yirmi iki tanesinde yazı fazladır. yirmi iki tanesinde de tura fazladır. Peki bizden istediği neydi? Toplam altmış dört tane durumdan tura durumlarının o fazla olma olasılığı, tura durumlarının fazla olma o, o, durumlarının sayısı yirmi iki tane olduğuna göre cevabımız altmış dörtte yirmi iki, iki ile sadeleştirirsek otuz ikide on bir olmalı. Bonomo sözcüğünün altı harfli birbirinden farklı permütasyonlarından rastgele seçilen bir tanesinde O harflerinden herhangi ikisinin yan yana gelmemiş olma olasılığı kaçtır? Yani ne demek istiyor? O harflerinden hiçbirinin yanında bitişik olarak O harfinin bulunmamasını istiyor. Öncelikle tüm Bonomo kelimesindeki harflerle kaç kelime yapılabilir? Onu bulalım. Tekrarlı permütasyondan altı harfin hepsi birbirinden farklı olsaydı altı faktöriyel kelime yapılabilirdi. Fakat üç tane O harfi aynı olduğu için altı faktöriyeli üç faktöriyeli böldüğümüzde toplam yüz yirmi tane kelime yapılabiliyor. Bunu paydaya yazalım. Olasılık hesaplarken tüm durum sayısını paydaya yazdık. Şimdi gelelim istenen durum sayısını hesaplamaya. İstenen durum sayısını hesaplarken O harfleri hiç yan yana gelmeyecekse O'nun dışındaki önce B, N, M ve M harflerini dizelim. Bu üç harf kaç farklı şekilde dizilir? üç faktöriyel, değil mi? Bunlar yer değiştirmesi kendi arasında altı yani. Sonra O harflerini nerelere yerleştirebiliriz? Şurası yerleştirilebilecek bir yer. Burası iki, şurası üç, burası dört. Yani bu dört tane noktadan herhangi üçüne O harfi gelirse O harfleri yan yana gelmemiş olur. Şöyle düşünün, yani dört koltuk var ama üç kişi oturacak. Bunu nasıl hesaplardık? dört koltuğa üç kişi kaç farklı şekilde oturabilir? dördün üçlü permütasyonuyla hesaplayabiliriz. Fakat biz şu an hepsi farklıymış gibi çözdük. üç tane O harfi aynı olduğu için tekrarlı permütasyondan üç faktöriyele bir de bunu bölmemiz gerekiyor. O zaman üç faktöriyeller sadeleşti. dördün üçlü permütasyonu demek dörtten geriye doğru üç sayı git demek. Yani yirmi dört istenen durum sayısı, O harflerinin hiç yan yana gelmediği yirmi dört tane kelime varmış. O zaman bu kelimeleri seçme ihtimalimiz, yan yana gelmemiş olma ihtimali yüz yirmide yirmi dört, o da bir bölü beş olmalı. Bir kütüphanedeki tarih kitaplarının sayfa sayıları yüz yirmi, yüz kırk dört, yüz altmış üç, yüz doksan altı ve iki yüzmüş. Ceyda merak ettiği bir soruyu öğretmenine sormuş. Öğretmeni kütüphanedeki tarih kitaplarından birinin yüz ellinci sayfasında aradığının cevabını bulabilirsin diye cevap vermiş. Buna göre Ceyda'nın cevabı iki yüz sayfalık kitapta bulma olasılığı kaçtır? Şimdi bir defa arkadaşlar tüm durum sayısına beş diyemeyiz. Çünkü cevap yüz ellinci sayfadaysa Ceyda'nın incelemesi gereken aslında üç tane kitap var. Çünkü bunun yüz ellinci sayfası yok. Bunun da yüz ellinci sayfası yok. Öyleyse tüm durumların sayısına üç diyeceğiz. Bu üç durumdan bir tanesi iki yüz sayfalı olduğuna göre iki yüz sayfalı kitapta bulma olasılığı bir bölü üç olmalı.
Bir sınıfta erkeklerin yüzde yirmi beşi esmermiş, kızların da yüzde kırkı sarışınmış. Sınıftan rastgele seçilen herhangi bir öğrencinin esmer kız olması olasılığı da yüzde otuzmuş. Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin esmer veya erkek olma olasılığı yüzde kaçtır diye sorulmuş. Önce sınıfımızı şöyle bir tablo yapalım. Kızlar, erkekler, sonra da e, esmerlere neyle gösterelim? Esmer şöyle yazalım. Bunlara da sarışın diye yazalım. Şöyle bir tablo yaptık. Şimdi erkeklerin yüzde yirmi beşi esmerse erkekleri dört x diye düşünürsek yüzde yirmi beşi kolay alınsın. Demek ki bir x'i esmer dörtte biri, üç x'i de sarışın. Kızların da yüzde kırkı sarışınsa yüzde kırkını kolay almak için on y diyeceğim kızların toplam sayısına. yüzde kırkı demek dört y demek. dört y'si sarışın. O zaman altı y'si de kızların esmer. Sonra sınıftan seçilen herhangi bir öğrencinin esmer olma ihtimalini nasıl hesaplarız? Sınıftaki toplam öğrenci sayısını paydaya yazarız. Toplam öğrenci sayısı dört x artı on y. Çünkü erkeklere dört x demiştik. Kızlara da on y demiştik. Toplam öğrenci sayısını paydaya yazdık. Esmer kız sayısını da paya yazdık altı y'yi. Bu durumda bu yüzde otuzu vermeli. yüzde otuz demek otuz bölü yüz veya üç bölü on sadeleşirse. Bu eşitlikten bir içler dışlar çarpımı yapalım. altmış y eşittir on iki x artı otuz y. otuz y karşıya geçti, otuz y kaldı. Burada on iki x. Her iki tarafı altıya bölelim. Burada beş y, burada iki x eşitliği bulundu. Şimdi buna göre soru ne peki? Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin esmer veya erkek olma olasılığı. Şimdi burada veya ne anlamı katıyor bu cümleye? Ee, esmer de olabilir, erkek de olabilir. Esmer dediğimiz şurası arkadaşlar. Bakın şu ikisi. Erkek de şu ikisi olduğuna göre bu üçünü almamız gerekiyor. Esmer veya erkek dediği için istenen durum sayısına. Toplarsak bu ikisini altı y artı dört x olur istenen durum sayısı. Tüm durum sayısı zaten az önce de toplamıştık. dört x erkek, on y de kız. İşte bunu bizden istiyor. Şu eşitliği bulduk ya biz. beş y eşittir iki x eşitliğini bulmuştuk. Öyleyse iki x gördüğümüz yere beş y yazarsak dört x gördüğümüz yere de on y yazabiliriz anlamına gelir. Şuraya on y yazalım o zaman. Payımız on altı y olsun. Buraya da on y yazalım. Paydamız da yirmi y olsun. Y'ler sadeleşti. dört ile sadeleştirirsek cevabımız dört bölü beş olmalı. Tabi bunu yüzde olarak istediği için bir de yüz yirmi ile genişletelim ki paydamız yüz olsun. Bu da yüzde seksen anlamına gelir. Yani cevabımız E seçeneği olmalı. Bir sırada beş koltuk vardır. üç kişi bu koltuklara rastgele oturduktan sonra yan yana iki boş koltuk kalma olasılığı kaçtır?
Şimdi arkadaşlar tüm durumların sayısını bulurken tabii ki permütasyon kullanacağız. beş tane koltuğa üç kişi kaç farklı şekilde oturabilir? beşin üçlü permütasyonu. Bunun kısa yoldan hesaplaması da beşten geriye doğru üç sayı git. bir, iki, üç. Ne yaptı öyleyse tüm durumların sayısı? altmış farklı şekilde oturabilirler. Peki bu oturma durumlarının kaç tanesinde iki tane yan yana boş koltuk kalır? Onu hesaplayalım. Onu hesaplayabilmek için bir, iki, üç, dört, beş tane koltuğu yan yana çizdik. Şimdi şu ikisinin boş kalma ihtimali var. Bu durumda üç kişi buraya kaç farklı şekilde oturur? altı farklı şekilde oturur. Ee, şu ikisinin boş kalma ihtimali var. İkinci durum. Şu ikisinin yan yana boş kalma ihtimali var. Üçüncü durum. Şu ikisinin yan yana boş kalma ihtimali var. Dördüncü durum. Her durumda da üç kişi geriye kalan üç koltuğa altı farklı şekilde oturacağı için istenen durum sayısı yirmi dört olmuş oluyor. Yani yirmi dört oturuşta geriye iki tane boş koltuk yan yana kalmış oluyor. Yani altmışta yirmi dört. Bunu da altı ile sadeleştirirsek onda dört. Bunu da iki ile sadeleştirirsek beşte iki. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Şekilde yarıçapı bir birim olan bir çember verilmiş. O zaman karemizin bir kenarına da iki birim diyebiliriz. Ve çembere dört noktada teğet olan kare verilmiş. Karenin içinde alınan bir noktanın çemberin içinde veya üzerinde olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar aldığımız noktanın olabileceği tüm bölge işte burası. Karenin içerisinde bir nokta alacağımız için paydaya tüm alanı yazarız. Yani noktayı seçebileceğimiz tüm alan dört birim kare. Peki noktayı seçmek, e, noktanın olması gereken yer, yani istediği yer çemberin içerisinde olması. Çemberin alanını da paya yazarız. Pi çarpı r kareden, birin karesinden bir pi yaptı. Öyleyse cevabımız pi bölü dört, yani A seçeneği olmalı.